Vallahi keşke elimden bir şeyler gelse ama diyorum ya, geçmiş zaman işte, hatırlamıyorum. O zaman rapor mu gelmiş ne, öyle bir şeyler duymuştum. Sonra Rüzgar'ın Yusuf Bey'in oğlu olduğunu öğrendik. E biz de sevinmiştik.
Raporu gördünüz mü peki? Kim getirdi? Kim aldı evden biliyor musunuz?
Yok vallahi yani ben bir şey bilmiyorum. O zamanlar ekseriyetle zaten Rüzgar'ın odasındaydım. Toprağa yardım ediyordum.
Toprak kim?
Nişanlımın kardeşi, baldızım yani. Rüzgar'a o bakıyordu, süt anneliğini yapıyordu.
Anladım. Onunla da görüşelim.
Onun bu olayla alakası yoktur. Zaten İstanbul'a taşındı kendisi.
Peki, siz bilirsiniz. Şimdilik size soracaklarımız bu kadar. Teşekkürler.
İnşallah bir faydası olmuştur.
Cemile Hanım, sizle de bir konuşalım.
Siz çıkabilirsiniz.
Teyze sen delirdin mi? Aklın hafsalan alıyor mu böyle bir şeyi? Yusuf ölse inanmaz toprağın böyle bir şey yaptığına.
Sen aklını kullanırsan inanır. Bir düşün. Rüzgar'ın konakta kalmasının en çok kime faydası vardı?
Allah Allah. Öyle bile olsa Yusuf aramayacak mı toprağı? Sormayacak mı sen niye böyle bir şey yaptın diye?
Oraya gelene kadar te. Bak şimdi. Önce aklı selim davranıp Yusuf'a böyleyken böyle diyeceğiz. Konaktaki herkes yutacak bu oyunu, bak görürsün. Çünkü Toprak acılıydı. Kızını yeni mezara koyduydu. Eli böğründe kaldıydı. Rüzgar ona ilaç gibi gelmişti. Ama raporu görünce dünyası başına tekrar yıkıldı zavallının. E, Yusuf'un ona olan düşkünlüğünü de katarsak raporu onun değiştirdiğine herkes inanır.
Olmaz teyze. Yusuf dakika durmaz gider İstanbul'a.
Kız sen benim dediğimi yap. Gerisini bana bırak. Ben ipsiz, urgansız bağlarım Yusuf'un elini ayağını.
Ya ters teperse? Hı? Teyze toprağı hapse atarlar. Görmüyor musun yukarısı polis dolu.
Kız olacak iş mi bu? Yusuf'un toprağa olan zaafını biliyorum. Kıyamaz ona. Hem bakarsın bu olaylar onları birbirine yakınlaştırır. Sen de bana verdiğin sözleri tutmazsan ben de toprağı kocasından boşatır, konağa getirir, Yusuf'un koynuna bile sokarım.
Zarfı siz aldınız öyle mi?
Öyle.
Kimden aldınız peki?
Bilmem, postacı herhalde.
Kime verdiniz sonra?
Hatırlamıyorum. Ya da yok, hatırladım. Masanın üzerine bırakmıştım zarfı. Ama emin değilim.
Genelde gelen postaları ne yapıyorsunuz?
Sultan ablaya veririm.
O halde bunu da Sultan Hanım'a verdiniz.
Evet.
Az önce masaya bıraktığınızı söylediniz.
Bilmem. Öyle mi demiştim?
Emin değilim demişti. Belki yavaş yavaş hatırlıyordur değil mi Cemile?
Peki. Elinize geçer geçmez mi verdiniz Sultan Hanım'a?
Tabii hemen verdim.
Emin misiniz bundan?
Eminim tabii.
Raporun Yusuf Beylerin eline geçmesi teslimattan saatler sonra olmuş ama.
Teslimattan sonrasını Sultan abla biliyordur. Öyle demiştin değil mi Cemile? Cemile'yi daha fazla yormayalım isterseniz. Zaten burada çalışıyor. Gerekirse yine konuşursunuz.
Peki. Teşekkürler.
Sağ olun Yusuf Bey.
Kesmeseydik keşke. En önemli yeri sorguluyorduk.
Cemile çocukluğundan beri yanımızda çalışıyor. Yani bir yalanına şahit olmadım bugüne kadar. Zaten bir şey olsaydı söylerdi bana. Ben Cemile'ye güveniyorum.
Of Cemile.
Ayak altında dolanmam. Milletin derdi başından aşmış zaten.
Bu evde yaşayan herkes bizim için şüphelidir Yusuf Bey. En çok da aileniz. Mesela Havva Hanım. Havva Hanım'dan bile şüphelenmeliyiz. Aksi takdirde birçok şeyi kaçırabilir, olayı çözemeyiz.
Ne oldu? Bir şey demedin değil mi?
Yusuf Bey'in benim için dediklerini bir duysam Pınar. Adam ben ona güvenirim, o yalan konuşmaz diyor. Bense en büyük günahı işliyorum.
Kızım yok günah falan. Geçmiş olsun, bitti gitti. Hadi.
Elimizdeki bilgileri değerlendirelim, size haber vereceğiz Yusuf Bey.
Olur.
Bir ara nişanınızın da ifadesini alalım.
Tamam, gerçek bir an önce ortaya çıksın da.
Merak etmeyin, elimizden geleni yapacağız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Merhaba amcaoğlu.
Hoş geldin amcaoğlu.
Hoş bulduk.
Ne yaptın?
Yukarı çıkalım da yukarıda konuşalım.
Havva'nın ifadesini daha almamışlar, gördün mü?
Ama ben aha da şuraya yazıyorum. Bu işten sıyrılmak için plan yapmıyorsa ben de bileklerimi keserim. Boşu boşuna Sultan ablanın odasında sabahın köründe fısıldaşmıyorlardı bunlar.
Sahi mi?
Kızım, gözümle gördüm diyorum sana. Bunlar konuşuyorlardı. Ne konuştuklarını anlamak için kapıyı aralık bıraktım. Sultan cadısı hemen kapattı ardımdan. İnşallah elleri ayaklarına dolanır da kendi kendilerine ele verirler. Yoksa günahsız birinin başı yanacak Cemile.
Ne oldu Mehmet'im? Bir haber var mı?
Sabah ilk iş Gülsüm'ün evine gittim. Evde kimse yoktu. Meğer kardeşi birini doğramış, içeri almışlar. Annesi de üzüntüden beyin kanaması geçirmiş. Bir tarafı felç kalmış. E öyle olunca bakacak kimsesi yok. Akrabalarının yanına göndermişler kadını.
Akrabaları neredeymiş ki?
Vallahi Çorum'un bir köyündelermiş amcaoğlu. Ama onlardan da bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Zavallılar üç aile aynı evde yaşıyorlarmış.
Ay sus. Sus Allah aşkına sus Mehmet. Ay.
Vallahi olan biten bu yengecim. Ben kesin bunlar yapmıştır diye düşünüyordum ama... bunların kendi derdinden bir şeyle ilgilenecek durumu yok.
Vah Emir Rüzgarım vah. Yılmaz Bey. Nasıl göndereceğiz bu oğlanı bu sefalete? Yusuf oğlum. El kadar çocuk. Ziyanı zebil olur vallahi.
Ya ne olacak yenge?
Ya durun bakalım, şimdi kimseyi bir yere gönderdiğimiz yok.
Ne oluyor? Ne bu aradığınızda işaretleşip duruyorsunuz?
Bizim diyeceklerimiz var ama lafa nasıl girelim bilemedim.
Ne diyeceksen de Allah aşkına Sultan. Zaten başım çatlıyor. Bir de seninle uğraşacak halim yok yani.
Beyim sana bir diyeceğimiz var.
Ne diyecekseniz desenize.
Suçlunun kim olduğunu biliyoruz galiba.
Ne?